Siz takip edebildiniz mi? Türkiye'de yoktunuz.
Ettim, ettim. Bu konu takip edilmez de ne edilir? Ay'a gideceğiz haberi mi edilir?
O da önemli bir haber.
Yani bunu tabii bunu edeceğiz. Çünkü Türkiye'de yer yerinden oynuyor. Öyle vatandaşın ilgisinin falan azaldığı da yok.
Sizin zemininiz muğlak olmasın. Sizin zemininiz oynuyor bence.
Şimdi altını doldururum ben.
Yer yerinden değil de. Atladınız buna. Bakalım neye atlayacaksınız?
Adamın
FETÖ'ye de atladınız. Buna da atladınız. Atlayın bakalım.
bu sabah yayınladığı video 7 milyondan fazla izlenmiş.
Atlayın. Nereye atlayacaksınız başka? Türkiye aleyhindeki her şeye atlayın.
Hangi ilgi düşüyor vatandaştan? Şimdi bizi
Türkiye aleyhindeki her şeye atlayabilirim.
İlk videoya göre dedim Cem.
bu efendim ilk videoya göre ama daha 12 saat oldu.
İlk videoya göre.
Ha, beklentiniz var yani.
Cem Bey şeyde
İzlensin yani.
İzlensin, izlensin.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Ne günlere düştük, ne
bu arada Cem Bey
Çünkü bak yine geldik, <laughs> bıraktığımız yerden devam.
günlere geldik ya Rabbi. Ne günlere geldik.
Bir dakika.
Ne günlere geldik.
Söz kesme, konuşturmama.
Ne hallere düştünüz.
Kadir Bey bir şey soruyor.
sadece bir soru soracağım ben.
Tabii tabii sorabilirsin.
Bu arada
Ne hallere düştünüz.
Ben bir konuşayım da ondan sonra belki soracağınız soruyu yanıtlarım.
tamam. Yok, izlenme oranı üzerinden sadece bir soru soracağım ben.
Efendim?
İzlenme oranı üzerinden bir soru soracağım.
Evet.
Yani ne
Bu nasıl iş ya?
Ha, çocuk pornosu da izleyenler var mı diyeceksiniz.
kadar izleniyor, buna dikkat edilmez de ne edilir diyorsunuz, ona diyeceğim. Yani bu süreçte Şeyma Subaşı'nı da takip ettiniz mi? O da bu kadar izleniyor.
Ben etmiyorum. Magazin haberlerini etmiyorum ben.
Ciddiye alıyor musunuz?
Bu da magazin işte.
Sedat Peker'in
Ediyorsun.
Bu magazin değil.
magazinden bir farkı yok ki anlattıklarının.
Magazin ediyorsun işte.
Magazinden öte bu.
Ediyorsun, ediyorsun, magazin ediyorsun basbayağı.
Zaman gösterecek.
Türkiye aleyhinde olduğu için takip ediyorsun.
Magazinden öte mi değil mi? Şimdi burada birisine 10 bin dolar ödenmesi bu videolar içinde devede kulak.
Bir de reklamını yapıyorsun burada. Bir de reklamını yapıyorsun.
Daha ne iddialar var. Ve işin en acı tarafı ne biliyor musunuz?
Vallahi sıktı bu beyan. Vallahi billahi.
Anket yapıyorlar.
Bu iş sıktı ya.
Sokaktaki 4 adamın 3'ü kime güveniyorsunuz diye.
Bu ne? Sabahtan akşama kadar yat Sedat, kalk Peker.
4 adamın 3'ü Sedat Peker'e güveniyorum diyor. Mafya, suç örgütü lideri her neyse.
Nerede araştırma öyle değil bir kere ya.
Bir tanesi de diyor ki ya bak <laughs> ben Hande Hanım siz müdahale edeceksiniz, ben mi edeceğim, ben susayım mı?
Hilmi Daşdemir yeni araştırma yaptı. Nerede? Hayır, manipüle ediyorsun. O da yanlış. Ne müdahale edeceksin? Geçelim gidelim. Bu konu nedir ya? Milletin valla millet artık bundan gına.
Yani konuşmayacaktım bu konuda, bırakayım arkadaşlar
Ya konuş, konuş.
Peki Cem
Millete
konuşsun dedim.
Toker de...
gına geldi artık bu konudan ya.
Peki Cem
Millete gına geldi.
Ya gına geldiyse katılma programa, gündem
Millete gına geldi.
Toker bir dakika.
bu.
Sen katılma canım, niye
Cem Toker bir sözünü
Ne yapacağım?
katılıyorsun? Sen katılma.
bitirsin.
Pilav tarifi mi vereceğiz bugün de yani?
Türkiye aleyhindeki bütün mevzulara atlıyorsunuz. Yine duvara toslayacaksınız. Bak yazıyorum.
O duvara
Peki
Yine toslayacaksınız.
toslarsak o bizim sorunumuz.
Mücahit Bey müsaade edelim. Cem Toker bitirsin.
Niye bu kadar rahatsız oluyorsun?
Ne rahatsız ya? Çok rahatım ya.
Ya baksana kendinden geçiyorsun ya.
Senin rahatsız olman lazım. 2 saattir reklamını yapıyorsun.
Daha dün tweet attın, bir daha bu konuya girmeyeceğim diye girme.
Yasa dışı bir unsurun reklamını yapıyorsun. Yasa dışı unsurun reklamı.
Girme, bırak ben gireceğim, ben konuşayım.
Ben girmiyorum ki. Sizle alakalı mevzuya giriyorum ya.
Ben sordum soruyu, ben
Duruşunuzu
Hayret
sordum zaten.
gözden geçirin.
bir şey ya.
Size tavsiye ediyorum.
Cevabını da alabilir miyim Cem Toker?
Reklamını yapmayın.
Adamda ne iddialar var bak.
Reklamını yapmadan konuşun.
Ne adamda ne demek reklam? Adamın söylediklerini tekrar ediyorum. Keşke öyle bir devlet yönetseydiniz de tam tersi çıksaydı.
Dayanın bakalım Sedat Peker'e. Dayanın bakalım Sedat Peker'e. Duvara toslamanızı izleyeceğiz.
Sokaktaki 4 adamın 3'ü yönettiğiniz devlete güvenseydi de 4 adamın birinden azı mafya liderine güvenseydi.
Dayanın, dayanın Sedat Peker'e. Dayanın bakalım. Dayanın, dayanın.
Şimdi bu neden oluyor biliyor musunuz güvenilirlik? Çünkü bu adamın söylediklerini toplum yıllardır biliyor.
Bak güvenilirlik diyor ya.
Kendileri de biliyor.
Vatandaşlarımız izlesinler.
Yolsuzluk, kanunsuzluk, hukuksuzluk, rüşvet, bunların hepsi var bu ülkede.
Hallerini izlesinler vatandaşlarımız.
Ama muhalefet bile gündeme getiremiyor. Çünkü köşeleri kapatmışlar her yerden.
Bunu söyledin mi? Vay kişilik haklarına saldırı, aç dava. Bunu söyledin mi? Vay ticari sır, sen benim ticari itibarımı zedeledin, aç dava. Siyasetçi bunları bildiği halde dile getiremedi. Aa, millet bir baktı birisi çıktı takır takır ve söylediği hiçbir şey de yalan çıkmıyor, yalanlanmıyor. Bugün söyleyeyim, Binali Yıldırım'ın oğlu gitti diyor.
Hangisi yalan? Kabul edilmiyor.
Nasıl gitti diyor?
O FETÖ hesabı vardı ya Fuat Avni.
Kabul edilmiyor.
Adam gittim diyor.
Fuat Avni'ye de sarılmıştınız.
Adam gitti. Ya Fuat abi kim?
Fuat Avni'ye de sarılmıştınız.
Ya sulandırmayın.
Dediği doğru çıkıyor, yalan çıkmıyor.
Sulandırmayın bu konuyu.
Dediği doğru çıkıyor, her şeyi biliyor.
Korkut Eken diyor, kardeşimle gitti. Korkut Eken çıkıyor. Evet gittim diyor.
Vallahi üzülüyorum halinize vallahi.
Oğlu gitti diyor, maske götürdüm. Evet maske götürdüm ama el çantamda götürdüm falan.
Neyse vatandaşlarımız izlesin.
Şimdi benim ne düşündüğüm mühim değil.
Not alsınlar.
Anket, siz hep anketler koymaz mısınız milletin önüne? Milletimiz bize böyle güveniyor, şöyle.
Koyuyorum işte Daşdemir'in anketini koyuyorum Sayın Daşdemir'in.
Bunlar da koyuyorlar. Bak adamın izlenme sayısından belli. Bir şeyler söylüyor ve kendini dinletiyor. Ha, yine AK Parti'nin lafı değil midir? Bir şeyden çekinmiyorsan git. Burası bir hukuk devleti. Bağımsız Türk yargısının önünde şey yap. Aklan. Adam da ben diyor ki şey yapmayacağım, ispat edemeyeceğim bir şeyi söylemeyeceğim diyor.
Açılmış soruşturma.
Şimdi bugüne nasıl geldik? Bugüne geleceğimiz belliydi zaten. Bu kadar çok paranın, yolsuzluğun, kanunsuzluğun, hukuksuzluğun, anayasa ihlalinin, ihalelerin, bilmem 30 yıl ödeme garantili, hazine garantili ihalelerin olduğu yerde elbette siyasetçi, iş adamı, yargı mensubu bunu ve sonunda suç örgütleri de devreye girerler. Bunun da kanıtını söyleyeyim. Mesela Türkiye bir hukuk devleti derler kendileri. Ama Cemil Çiçek 2014'te demiştir ki hukuk devletinin temel noktası 138.
Anayasamız der.
madde ölmüştür. Cemil Çiçek AK Parti'nin meclis başkanı. Protokolde ikinci adamıydı.
Meclis başkanı değildi, onu da bilmiyorsun.
O dönemde meclis başkanıydı.
Pardon, evet.
Ondan sonra kendi AK Parti'nin genel başkanı yargı bize ayak bağıdır demiştir. Gücü yetiyorsa yaptırmakta olduğum sarayı gelsin durdursun diyebilmiştir. Bütün bunlar ne zaman başladı biliyor musunuz? Almanların yılın dolandırıcılığı dediği deniz fenerinin üstünün örtülmesiyle başladı. Ondan sonra bu iktidarda yargı nasıl olsa bize dokunamaz. En tepeden belde başkanlığına kadar farklı çaplarda bu tür ilişkiler oluşmaya başladı. Kamu ihale kanununun dünyada 190 küsür kere değiştiği bir ülke daha söyleyeyim bana. Kamu ihale kanunu zırt pırt niye değişir? Ya bir ihale var, yağlı, ballı, kaymaklı. Bunu da arkadaşa vereceğiz ama bu arkadaşın şartları bu ihaleyi almaya uymuyor. Hop şekline sokacak. İhaleye fesat karıştırma, iş adamı, suç örgütü, siyasetçi, yargı. Bu dörtlü her ülkede olur böyle kanunsuzluğun olduğu yerlerde.
Kupon araziler benden geçecek. Tabii ki normal. Eninde sonunda böyle bir çatlak ortaya çıkacaktı. Eninde sonunda birisi, dostluklar bitecekti. Birisi birisinin ayağına basacaktı. Ondan sonra da böyle ortalığa saçılacaktı.
Peki.
Şimdi hazin durum, yargının hiçbir şey oturup seyretme. Ya ne hayatlar kararttılar gizli tanık bilmem ne ifadesinden dolayı insanları sabaha karşı evlerinden aldılar, götürdüler, mahkum ettiler. Bu adam belgeleriyle konuşuyor, detaylarıyla konuşuyor.
Belgeleriyle. Reklama bak reklama.
Bunu ya, evet.
Utan ya, ayıp ya, ayıp.
Şimdi sizin izleme nedeniniz nedir Sedat
Yani bunun bu
Ayıp.
Peker'i? Hangi motivasyonla izliyorsunuz?
hangi motivasyonla? Siyasetin baskı rejiminden dolayı, hukuksuzluktan dolayı dile getiremediği gerçekleri kendisi dile getiriyor.
Türkiye'ye saldırı motivasyonu, ben size söyleyeyim.
Mesela ben size bir örnek vereyim. Üstü kapatılan Sedat Peker'le alakalı değil. Amerikan şirketi geçen sene Türk Sağlık Bakanlığı'nda 1.2 milyon dolar rüşvet verdim dedi. Gitti Amerikan hükümetine, Amerikan şirketi, kendi yasalarımızı ihlal ettim, cezama razıyım dedi. 20 milyon da yalan olmasın rakam, milyonlarca dolar Amerikan hükümetine ceza verdi. Aynı şekilde bir Alman şirketi yıllar önce, bir otobüs şirketi Alman yine yıllar önce kendi ülkelerine gittiler. Dediler ki biz Türkiye'de rüşvet verdik. Yani otobüsleri alan belediyeler belli. Efendim o Alman şirketi boru hattı yapıyor. Herhalde benim süpermarketle çalışmıyor boru hattı döşeyen Alman şirketi. Bunlar gittiler söylediler, biz rüşvet verdik, cezamıza razıyız dediler. Çünkü Batı ülkelerinde bir yasa var. Sen rüşvet vererek kendi rakip firmalarla, kendi ülkemizdeki rakip firmalara üstünlük sağlayamazsın.
Evet.
Bunların üstü kapatıldı mı kapatılmadı mı? Bana kim diyebilir ki Türkiye'de yolsuzluk yoktur, hukuksuzluk yoktur, bunların üstü kapatılmamıştır diye hiç kimse söyleyemez. Bu gerçekler çerçevesinde de bu adam konuşunca dinleniyor ve konuştukça da rakamlara bakılırsa itibar kazanıyor.
Peki Cem Bey. Peki. Peki. Reklama gideceğim. Reklamların arkasından iki konuğuma da söz hakkı verip daha sonrasında ilerleyeceğiz değerli izleyiciler.